Bu nasıl bir Müslümanlık, yaratan Rabbimdir diyor. Hükmetmeye geldiğinde beşeri kanunlar diyor. Bu nasıl bir Müslümanlık, yaratan Allah'tır diyor. Hükmetmeye geldiğinde beşeri kanunlar diyor. Tağutları reddetmekle emrolundun insanoğlu. Seçim günü geldiğinde hükmü beşere veriyorsun. Adaletiniz batsın, işte adil dönmüyor. Mazlumlardan hesap sorup zalimlere dokunmuyor. Bir kafir öldüğünde ise dünya hep ayaklanıyor. Bir Müslüman öldüğünde dünya üç maymun oynuyor.